Merhaba arkadaşlar. Şimdi de annemle birlikte soğuk sıcak oynayacağız. Annem saklayacak, ben de bulmaya çalışacağım.
Sıcaksın. Sıcak. Yanıyorsun. Çok sıcaksın. Çok sıcaksın. Soğudun. Gene sıcaksın. Sıcaksın.
Sıcak mıydı?
Orası da sıcak. Orası da sıcak. Sıcaksın. Çok sıcaksın.
Buraya mı sakladın?
Bilemeyeceğim artık.
Arabadan mı sakladın?
Hayır, peluş oyuncaklarını sakladım. Ilıksın Kaan. Ilıksın orası.
Buraya mı sakladın anne?
Biraz önce oturduğunda çok sıcaktın. Sıcaksın. Sıcaksın. Çok sıcaksın.
Hadi.
Bak bul bakalım nerede.
Neredeymiş?
İyice bak. Hep aynı yere bakıyorsun ama. Sıcak, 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 sıcak. Buldu. Aferin sana. Bir tane bulduk. Biraz daha mı sıcak? İyice sıcak, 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 sıcak. Onu da buldun. Aferin. Şimdi zorları bul bakalım. Hadi. Öbürlerini de bul. Sıcaksın, sıcaksın, sıcaksın. Çok sıcaksın. Yanıyorsun, sıcaksın. Aferin sana, onu da buldun. Soğuksun, soğuk, soğuk. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak. Sıcaksın. Göremedim mi hala? İkisini birden buldun Kaan Alp. Evet, başka? Bir tane daha var. Soğuksun, çok soğuksun. Çok soğuksun. Soğuk, ılık, ılık. Sıcak, sıcak. Sıcaksın.
Buldun mu?
Yaklaştın. Çok sıcaksın, çok sıcaksın Kaan Alp.
Yaklaştın. Nerede?
Bilemeyeceğim. Çok sıcaksın. Onu da buldun. Aferin.
Bu kadar oyunumuz bitti arkadaşlar. Hoşça kalın.